Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimden izin aldım ve Poppy Playtime oynayacağız. Yardım olarak bilgisayar çok bilmiyorum. O yüzden başlayalım. Hadi.
New game de.
Ne?
New game de.
Tamam, <laughs> başlıyoruz. WAS değil değil mi?
Hı hı.
<laughs> Ay, ilk defa oynuyorum.
Dur ben hemen geçeyim şurayı.
Yok, ben geçeyim.
Arkadaşlar bu arada mouse'un sol kliğine tıklayarak bu şeyi daha hızlı geçebilirsiniz. Bak aşağıda skip çıktı.
Tamam.
Bak direkt geçtik. Ben de bunu yeni fark ettim.
Aa, tamam. Arkadaşlar abimden izinsiz oynamıyorum bu arada. Ha, izni var. İzin olarak her şey verebiliyorlar tatlı dille. Yılanın dilinden bile yanınıza çağırabilirsiniz yani. Salladım. <laughs> Evet, boş konuştum.
Çok boş konuştun ama sen. Tamam hadi oyna bakalım.
Daha dün de şey çekmiştik.
Peki peki.
Poppy Playtime çekmiştik.
Renkleri biliyorsun zaten.
Evet. <laughs>
E'ye basarak renk kullanıyorsun bu arada.
Öyle mi? Tamam.
Yeşil. Sarı kırmızı.
Galatasaray.
Sarı kırmızı, sarı kırmızı dedim ben. Sarı kırmızı yanlış yaptım.
Aa.
İlk daha sarı ben de kırmızı.
Ben Galatasaray diyorum ya. Biz Galatasaray diyoruz kısaltması. Şimdi ilk defa oynadığım için <laughs> biraz korkuyorum.
E'ye bas.
Yine değil mi? Bir şeyleri alıp verirken evet. Onu da öğrenmiş oldum.
Tamam. Şimdi onun gitmesini bekleyeceğim. Al sen oyna. Yardımına ihtiyacın olursa söylersin.
İzleyeyim bu. Hadi izleyelim bazı arkadaşlarımız. Tamam. Abi. 2 dakika. Ay, bir anda hızlı gittim ya. Başlıyor. İlk defa oynadığım için çok heyecanlıyım. Cips yiyeceğiz. Heh? Yok, kendi cipsimi açtım. Hı. Bu açılacak şimdi. Eşyaları alırken yardım ediyormuş. Hiç izlememiştik. Bu benim bir abimin kanalından tek yapıyorum. Ya, bir tek yapamadığım yerleri yardım alacağım. Açılıyor. E'ye basıyoruz. Aldık. Şimdi gidelim. Koşamıyoruz, o sorunu.
Bir tane sorun ya bak var ya.
Hı?
Sana bakıyorum tabii.
Hı. <laughs> Yapamıyorum.
He.
Kırmızıyla da şuna basa bakalım.
Hı?
Kırmızıyla şey yapmak için buna basacağım.
Hı. Kırmızıya yaparken bu. Elim kaldı.
Ver lan.
Aa, Huggy Wuggy nasıl? Arkadaşlar nefes bir şuna basacağım. Nefes alıyor diyorlar, bakalım. Nefes alıyor bakın. Abi Huggy Wuggy nefes alıyor, gördüm. Ana. Anahtar geliyor. Kolumu geri alayım. Kolumu geri alayım, nasıl cümle?
O anahtarı al şimdi. Bas.
Çok sallanıyor.
Getir.
Elim.
Şimdi power'a gideceğim. Biliyorsun bunu zaten değil mi?
Evet biliyorum. <laughs> Ne yapacağım?
E'ye bas.
Artık ben cahilim, <laughs> kabulleniyor.
Oraya bas. E.
Yine. E. E niye P? Ben bu biraz burada zorlanacağa benziyorum. Çünkü ilk defa oynadığım için. Yanlış mı? Yok, doğru. İlkten basıyoruz.
Azıcık sağa git. Sağa git. Orada değil, sağ. Sağ. Sağ.
Abim yapsın burayı, ben bilmiyorum. Cips alayım. Aa. <laughs>
Oha, gibi gitti. Biliyorsun artık. Şuna bas.
Biliyorum. Ay pardon. E'ye basıyorum.
E'ye bas.
E. Ruhugib'in elini göreceğiz. Aa, elim kaldı. Çak, çak beşlik yapacaktım. <laughs> E. Huggy Wuggy geçti, gördün mü? Mavilik bir şey gördüm orada. Dümdüz ilerliyoruz. Roblox halinde arkadaşlar bu kapıdan direkt şey çıkıyor. Huggy Wuggy çıkıyor.
Yanına yaklaşarak E'ye bas.
Arkadaşlar kovalamacı yerle ağırma kovalattıracağım. <laughs> Huggy Wuggy öldüğünde bana yeniden verecek değil mi?
Yapalım.
Oyuncağı yapacağım, koyacağım, sonra ağam. Oyuncağı koymayacağım ben. Ağam koyacak.
O anahtarı yap.
Hı hı.
<laughs> Oh. E. E.
Öyle değil, yeniden bastın.
Arkadaşlar ben cahilimi kabul ediyorum. Nerelerde oluyor? Her zaman farklı yerlerde oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Alamıyorum. Tam buraya. Biraz uzaklaşacağım mı? Olmuyor.
E'ye basıyorum ben.
Bazen E'ye basıyoruz, bazen elimizle alıyoruz, değil mi?
İkisini yapabilirsin.
Niye benim cipsinden yiyor?
O kadar oynatılır mı ya?
Aha!
Tutacağım ben de, değil mi? Tamam. Bunu çekiyorum, tamam.
2 saattir cipsinden yiyor hain. Ben senin cipsinden yiyeceğim ki. Tamam. Yeter bu kadar. Ben geçebiliyoruz yani. Yansımamız yok, o kötü. Kaseti bulmuyorum ben hiç. Kasetleri sevmiyorum. <laughs> Pembe kaset. Pembe kaset. Gördün mü? Kokuyor çıktı arkadaşlar.
Bekle, E bas. E, E, E. Evet. Peşinde B.
Aa, aşağı atlayacağım. Dur bu sefer.
İstersen yapamazsın.
Yaparım. Bana güvenmiyor arkadaşlar. Aa, burada bekleyelim ben. Oo. Çok güzel. Çok güzel. Ben buradan gideceğim. Çok güzel değil mi? Ellerimin ikisi. Oo. <laughs> Ana.
Eğil.
Nasıl eliniz?
Eğilmek şu.
Tamam.
W bas. Sen bak öyle değil.
Kemiğin var ya şu serçe parmağının kemiği. Bak şöyle ya. Bak şöyle basacaksın, şöyle gideceksin. İlk ben oynamam.
Hayır, ben yapacağım elektriği. <laughs> Geri gidebiliyor muyum?
Gel ben yapayım.
Hayır, ben biliyorum. Beni cahil görme.
Tekte yapamazsan cahil derim.
Ha.
Abi sola doğru gitsen mi?
Elim...
Bas.
Lan. Bana karışma. Ha, tamam. Şimdi bak tekte yapayım mı? <laughs> Tekte yapmak böyle bir şey. Rambo.
Ben yapayım mı?
Oyuncağı ben yapacağım. Sonrasını abim de.
Hadi lan her şeyi tek yapayım. Öldükten sonra bir şey
Hayır, ben koşamam. Bak şöyle bak yapılıyor.
Ne koşuyor?
Bak nasıl yapılıyor? Ben yapamıyorum.
Sen koşmayı yapmayacağım.
Koşmayı nasıl yapılıyor?
Yani kovalayacak ya.
Ben yapamam orayı.
Böyle üstte doğru çıkacağım ben de.
Sana ne, ben yaparım.
Tamam. Ya yap.
Arkadaşlar şu kapı kapanıyor.
Yap, öldükten sonra seni şey yaparım ben. Oradan demiyorum bak.
Hayır, ben korkuyorum.
Ya bir şey yok.
<laughs> Tamam, ben yaparım. <laughs> Bakın pembe kaseti yerini söyleyeceğim. Pembe kasetin yerini göstereceğim size. Takacağım ama izlemeyeceğim. Bakın burada pembe şeyimiz var. Geliyoruz. Nerede nerede diyorsunuz? Elimi alayım. Elim kaldı. Elim. Abi elim kaldı.
Tamam.
Tıklıyorum.
Aha dur. Bug'a tıklıyorum değil mi?
He tamam aldım. Pembe kaset burada alalım.
Gene tıklayacağım şeye.
Takacağım ama dinlemeyeceğim. Çünkü boşa niye dinleyeyim?
Ne alakası? E var.
<laughs> Artık abim yönetiyor beni. Aşağı atlamayı merak <laughs> ediyorum. Aşağı atlarsam ne olur?
What made you want to work for
Bakın. Adam konuşuyor. Korktum bir anda, o ses nereden geliyor? Kırmızıyla yapıyorum. Çünkü kırmızı daha iyi.
Anywhere in the world.
Tam bu.
Work at the processing.
Elimi geri alayım. Bak böyle elektrik. <gasps>
Great feeling too. Sometimes though, Really, really just go back.
En baştan yapacağım. Ölüyordum.
Weird.
Aha buradan duman çıktı.
Yes, but think anyone ever looks like an adult?
Arkadaşlar acıktım. Eğer yemek hazır oluncaya kadar oynuyorum.
Older.
Şaka şaka. Aa, gidemedim. Arkadaşlar bu arada Poppy Playtime paralı.
Bodies
Kaç TL'ydi abi?
forever. They think so.
Poppy Playtime kaç TL?
Like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
18.
I mean, the
Bakın.
Ha, hadi oynasana.
oldest people to ever live are still younger than those.
O eli birazdan göstereceğim. O günün orada açtığımız o kaseti orada kuru, kuru kafalı el görünüyor.
So I guess everyone is always young.
Kuru, kuru kafa el ne? Benim mallığım. Biraz uzaklaşmamız lazım. <laughs> Şimdi yapmayı deniyorum.
Ya salaklık yapmış olabilir misin? Salak bana diyor. Yapayım mı?
Hayır ben yaparım.
Bak sen iki kere doladın her şeyi. Sal. Sal.
Dur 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 dur.
Al yapalım, sal sal.
Öldüm. Al yap.
Sen yapamazsın diye.
<laughs>
Senden gidin.
Ya.
Gidin.
Ben cipsiyim.
Bu zor. Buranın böyle yeri var. Böyle biliyorsun.
Hı. Aa, bir akıllı. Hı.
Şuradan şöyle gidiyorsun. Şuradan şöyle gidiyorsun.
Ben abime söylemiştim ama unuttum ben. <laughs> Kesinlikle ben söyledim. Biraz daha git. Aklına tüküreyim seni. Ben
Al fazla. Fazla istemem. Allah belanı vermesin.
bırakmıyor bana. <laughs>
Bir tane
Hayır alamazsın.
tamam.
Senden ben de yiyeceğim ki.
Hayır.
Bana ne?
Bırakma.
Tamam tamam yemiyorum. <laughs> Kendi cipsimden yiyorum.
Hadi lan.
Ayıkıyorum. Bu nasıl be?
Yapayım mı? Ver.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Oyuncağı alıp oraya koyacağım. Şurası ağında.
Yok yavrucuğum çık.
Şaka şaka bende.
Çekmedi, çekmedi. Çekmedi beni.
Çekmiyor işte.
Ve bastın mı sen?
Hayır.
Daha makineler çalışmıyor. Sen nereye?
<laughs> Oyunu ben cahilmişim, ben bilmiyorum. Aa, ben öleceğim.
Burada bir kapı mı? Bir kapattım ya. Bakın çok rahatsız edici bir şey var. Bakın buraya gidiyor. Burada göz. Buraya, burada göz. Bakın arkadaşlar bundan çıkıp bakın. Renkli aynı değil mi gözler? Ona gelince bakın bir şey göstereceğim. Gözüne iyi bakın. İkisinde. Bunun gözüne çok iyi bakın. Bakın bunun gözünün rengine bakın. İşte ben nereden kaçacağım? <laughs> Kaçma yerler bulayım.
Ya.
Ben oradan yapamam. Ya.
Abi işte niye zaten oradan başlıyor. Alıyor.
Aha.
E'ye basıp alıyor.
Zaten biliyorum. O kadar cahil değilim cahil.
Oraya gittim.
<laughs> İstemiyor, ben gidiyorum ya. Kutuyu ne yap? Hadi ben kaçayım şöyle yavaştan.
Göstereyim mi? Ben yapayım mı?
Hayır ben yapacağım. Ölürsem sen yaparsın değil mi?
Tamam git sağ. Çok gitme. Bir anda geri çekil. Öyle güzeldi. Öyle değil salak. Ha, ses geliyor mu? Ya ver.
Al sen yap.
Hayır hayır.
<laughs> Hayır.
Huggy Wuggy çıkaracağım sadece ben.
Hayır çıkar. Çıkarma bir tek. Bırakmam ki.
Hayır.
Yap.
Kaçıyorum.
Kaç. Kaç yemesin.
Bekliyorum.
Arkadaşlar ben nedense korkuyorum böyle biraz. Hiç korkunç değil falan demeyin. Beklesin orada. Merak etme.
Çok değil.
Geliyor mu? Arkadaşlar.
Artık kaçıncı oynayışımsa alıştım.
<laughs> Evet. Yollayabiliyoruz. <laughs> Korkmak mümkün. Çünkü gerçekten zor. Hele pat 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 diye ses çıkıyor ya. Tırmanma sesi. O çok korkutuyor benim. Ama o gerçekten eğer çok yüksek sesteyse çok kötü korkuyorsunuz.
O da ne?
Trollendi. Abi!
<laughs> Abi.
Ne oldu?
Hızlı git. Zıpla. Ya geliyor.
Ya gelsin.
Geliyor. Geliyor. Çek. Kutuyu çek. Kutuyu çek. Tamam.
<laughs>
Sonrası bende.
Ya.
Tamam buraya kadar ben. Aa, al bardağını. Şimdi pembe bardak.
Hızlı direkt.
Ay pembe bardak. <laughs> Pembe kasette biliyorsunuz el Huggy Wuggy'nin eline benzer bir tane el vardı. Şimdi onunla alakalı size bir şey göstereceğim. Buradan çıkalım. Şimdi siyah kaset taktığımızda da orada el çürümüş görünecek. Siz anlamazsınız böyle konuştuğumda. Kasetimiz burada. Gidip alak. Aldık. Gidiyoruz. Birazcık göstereceğim. Merhaba. Kaset. Tak. Bakın. Bakın. O el eldivenli de şimdiki ele bakın. Tamam bu kadar. Şimdi oynamaya devam. Arkadaşlar
Hadi şeyde oynadık ya. Çok uzun sürdü videoda.
abim de beni kovuyor. Hadi aşağı atlayalım.
Sen
Atlanıyor mu? Atlanmıyormuş.
oynar mısın?
Atlatıyordu. Atlıyordu. Run. No.
Hadi hadi hadi.
E. Size bir şey daha göstereceğim. Öbür videoda göstermişim. Yine göstereceğim. İnat.
Güzel. Tamam.
Ama çok güzel değil mi duvarlar? Aynı benim hayalimdeki ev gibi. Eski evler gibi. Eski evlerde bu duvarlardan varmış. Öyle biliyorum. Değil de halılar böyle buna benzer. Eski zengin evler böyle duvarlarla kaplı. Ay, çok güzel lambalar. Kapıyı açıyoruz. Aa, kapı açılmıyor. Kilitlendi. Ya.
Hadi güzel.
Kafesini açmadan bir şeye bakacağım o odada. E'ye basıp. Ana, Poppy. Dur bir şey bakıyorum. Açalım. Ya yapma.
<laughs>
Bu oda. Kutusunu açmasam.
Hadi aç hadi ya.
Açıyorum dur.
Aç.
E'ye değil.
Bas. Eyle değil çünkü şuna. Uzaklaşır mısın? Uzak. Bir şey bas.
Dur.
Geliyor şu an.
Dur sessiz.
Sesi duydun mu?
You opened my Benim kutumu açtın diyor. Bu lanetli mi? Hadi ben...
Şimdi bana sor.
Casper bitti. Casper bitti.
Kes. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle videosu gelmesini istiyorsanız <laughs> like ve abone atın.
Abone. Canlarım görüşürüz.
Tuğsen biraz kötü oynamış olabilir.
İlk oynayışım.
Daha o ilk oynayışı. Neyse, bu video bu kadar. Kendinize bakmayı unutmayın. Bay bay.